Evet, hazır mıyız? O zaman hadi bakalım başlayalım. Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Şimdi bugün sizlerle birlikte 2 adet trigonometri sorusu çözeceğiz. Bu soruları önce durdurup sizin çözmenizi istiyorum. Kasında bir soru değil. Zaten tekrar niyetine olarak çözeceğiz. O zaman daha fazla uzatmayalım. Bizler ekranı küçülterek soruların çözümüne geçelim. Sizler de sorulara birazcık kendinizi baş başa bırakın. Hadi bakalım. Sin x artı cos x eşittir kök 3 artı 1 bölü 2 olarak verilmektedir. Buna göre tanjant x artı kotanjant x ifadesinin eşiti nedir? Ne buldun? Aferin. Şimdi öncelikle tanjant x artı kotanjant x'i birazcık düzenlemek istiyorum. Tanjant neydi? Evet, dinliyorum. Aferin. Sin x bölü cos x yazıyorum onun yerine. Artı kotanjant da aslında 1 bölü tan x demekti, değil mi? Cot x dediğimiz arkadaş. O zaman onun yerine de cos x bölü sin x yazalım. Doğru muyum? Teşekkür ederim. Ve bundan sonra şurasını sin x ile çarpma gereğinde bulunuyorum. Şurasında cos x ile, çünkü paydaları eşit değil. O zaman ne olur? Sin kare x artı cos kare x bölü sin x çarpı cos x olmuş olacaktır. Ben biliyorum ki sin kare artı cos karenin toplamı 1'dir. O zaman 1 bölü sin x çarpı cos x şekline gelecek. Ve aslında bizden istediği arkadaş bu arkadaşmış. O zaman yukarıdaki şahsa birazcık müdahale edelim ve onu da birazcık düzenleyelim. Sin x artı cos x eşittir kök 3 artı 1 bölü 2 şekline vermiş zaten bize. Buranın da karesini alıp ve buranın da karesini almak istiyorum. O zaman ne olur? Sin kare x artı cos kare x artı 2 çarpı sin x çarpı cos x meydana gelecek. Buranın da karesi payda 4 olacak. 3 artı 2 kök 3 artı 1 de yukarısı olacak. Bununla bunu topladım. 4 artı 2 kök 3 bölü 4. Buranın toplamı değil mi? 1 yapacak. 1 artı 2 çarpı sin x çarpı cos x. Sonra şunu 4 bölü 4 şeklinde yazıp karşıya göndermek istiyorum. 2 tane sin x çarpı cos x 4 artı 2 kök 3 bölü 4 eksi 4 bölü 4 diyorum. Bakıyorum paydaların eşit olduğunu gördüm. Arada da çıkarma olduğunu gördüm. O zaman bununla bu otomatikman birbirini yutar. 2 tane sin x çarpı cos x eşittir. Burada bu arkadaşım kalır ve paydada da 4 vardır. Birazcık daha sadeleştirme yapalım. 2 çarpı sin x çarpı cos x eşittir kök 3 bölü 2 şekline gelmiş olacaktır. Şimdi burada çarpım durumunda karşıya bölüm olarak geçer. O zaman sin x çarpı cos x eşittir 4 olacak değil mi? 2 ile 2'yi çarptım. Aferin. Buraya da kök 3'ü bırakıyorum. Hocam o 3. Ne oldu hocam? Şimdi sin x çarpı cos x eşittir kök 3 bölü 4 şekline getirmiş oldum. Benden de istediği 1 bölü sin x çarpı cos x miydi? Aynen öyle. Şimdi şu kısmı biz az önceki işlemleri yapa yapa kök 3 bölü 4 bulduk. Doğru mu? 1 bölü kök 3 bölü 4 dediğimizde aslında nedir? 4 bölü kök 3'tür. Bakıyorum cevaplarda yok. O zaman şurayı kök 3 ile çarpıyorum. 4 kök 3 bölü 3 şekline gelir. Ve bu da beni Adana seçeneğinde bekliyormuş. O zaman hiç vakit kaybetmeden ikinci soruya geçelim. Umarım sen de A seçeneği bulmuşsundur. A seçeneği bulduysan kendini tebrik edebilirsin. Bulmadıysan da kendini tebrik edebilirsin. Nerede kaçırdığını yakaladıysan bu bizim için süper bir hareket olmuş olur. Hadi bakalım koşarak ikinci soruya zıplıyorum. Sin x artı cos x eşittir 5 bölü 6 olarak verilmektedir. Buna göre 1 bölü sin x artı 1 bölü cos x toplamının eşiti nedir? Şimdi öncelikle şu kısmı birazcık ele alarak inceleme yapmak istiyorum. 1 bölü sin x artı 1 bölü cos x. Doğru mu? Teşekkür ederim. Ben burayı cos x ile burayı da sin x ile çarpmak istiyorum ki paydalar eşit olsun. Bir toplama yapalım. O zaman ne olacak? Cos x artı sin x bölü sin x çarpı cos x olacak. Doğru muyuz? Evet. Şimdi bu kısımdan sonra sorunun ilk kısmında verdiği sin x artı cos x ifadesini birazcık incelemeye alalım. 5 bölü 6 ya bu. Buranın da karesini, buranın da karesini alarak birazcık kurcalayalım bakalım. Sin kare x artı cos kare x, neden yan yana yazdığımı anladınız zaten. Artı 2 tane sin x çarpı cos x eşittir 25 bölü 36 şekline gelir. Şuranın toplamının 1 yaptığını biliyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden karşıya atıyorum. 2 çarpı sin x çarpı cos x eşittir 25 bölü 36 eksi 1 diyorum. Bununla bunu çarptığımda eksi 36 meydana getirecek. Yani 2 çarpı sin x çarpı cos x eşittir 25 eksi 36 bölü 36 olacaktır. Şuranınki eksi 11 yapar. Burada çarpım durumunda karşıya bölüm olarak geçecek o zaman. Sin x çarpı cos x eşittir eksi 11 bölü burayla işim olacak, yani şu arkadaşlar 72 olacaktır ve buradan sonra tıkandık. Ne yapalım? Biz sorunun en baş kısmına gidelim. Ben yaptığım işlemlerle sin x çarpı cos x'e eksi 11 bölü 72 buldum. Peki şurada sin x çarpı cos x var mı? Aynen öyle. O zaman buraya eksi 11 bölü 72 yazalım. Zaten sorunun en başında da sin x artı cos x'i de bana ne vermişti? 5 bölü 6 vermişti ve zaten soruyu çıkarttık. 5 bölü 6 olduğu gibi kalsın. Bu arkadaşı ters çevirelim. 72 eksi 72 bölü 11 diyelim buraya da.
Şununla şu birbirini yutsun. Eksi 12 kalsın. Burayla da burayı çarptığımda eksi 60 bölü 11 sorumuzun gerçek cevabı olacaktır. O da nerede? Denizli'deymiş. Umarım ikinci soru için de aynı cevabı bulmuşuzdur. Bulduysan kendini tebrik edebilirsin. Bulamadıysan da kendini tebrik edebilirsin. Nerede eksiğin olduğunu sen bizlerden daha iyi bildiğin için hemen orayı bir tekrar et ve birazcık da soru çözerek bu iş zaten tamam olacaktır. Evet, umarım iki soruda sizlere güzel şeyler katmıştır ki katacağını düşündüğümüz için sizlerin böyle sorular karşısına çıkarmak istedik. Sınava çok az bir süre kaldı. Son düzlükteyiz şu an. Aman diyeyim pes etmeyelim. Sınava girip çıkana kadar hiçbir şey belli olmaz. Şu andan itibaren mezuna kaldım kafasına lütfen ama lütfen girmeyin. Sınava girin çıkın, ondan sonra zaten bu iş belli olacaktır. O zaman ne yapalım? Sizleri daha fazla tutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Ücretsiz derslere katılmak isterseniz de aşağıdaki bıraktığımız Instagram veya web site linklerine tıklayarak oradan hem bizleri takip edip hem de ücretsiz ders duyurularını duyabilirsiniz. Yavaştan sizleri uğurlayalım. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Masa başında otururken dik oturmaya ve bol su içmeye özen gösterin. Hoşçakalın efendim.